Arkadaşlar selamlar. Yine akvaryum kurulum videosunda kutu açılışında beraberiz. Şimdiki ürünümüzde Tetra'nın ht100 ısıtıcısı. Bu yeni model, hani üstten çevirmeli değil, tamamen şu kısımdan tuşla ayarlanan kısım. Daha hiç açmadım. Şimdi hep beraber açalım. Üzerinde etiketleri. Bu kullanım kılavuzu. Başka kutunun içinde bir kullanım kılavuzu yine var. Gördüğünüz gibi. Sanırım bu Türkçe olanı. Diğeri diğer dillerde. Cama sabitleyeceğimiz 2 adet vatozu. Alırken bazı yorumlarda şey yazmıştı. Türkiye uyumlu fiş değil diye. Bana gelen modelinde Türkiye uyumlu fiş halinde geldi. Bazı arkadaşlara şey gitmiş. Türkiye uyumlu fiş olmayan şeklinde. Bunu çıkartmak için şu kafayı çıkartmak lazım galiba. Çıkarttım. Ürünümüz bu şekilde. Tahmini 25-30 santim arasında uzunluğu. Şu sabitleme aparatı, vatozları buraya takıyoruz. Camı kaliteli görünüyor. Zaten üründe kaliteli bildiğiniz gibi. Yani piyasadaki iyi ürünlerden biri. Bu üst kısmı çevrilen kısımdan değil, şuradan şu tuşa basarak ayarlanan kısımdan buraya basıyoruz. Buradan hangi sıcaklıkta olduğunu, hangi sıcaklıkta olmasını istediğimizi seçip o şekilde kullanıyoruz. Tabi bunu akvaryuma kurduğumuz zaman tekrar deneyeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Ürünümüz bu şekilde. Herkese iyi günler.